Merhaba arkadaşlar. Kürtçe'ye yeni başlayanlar için bu bölümde Kürtçe sade şahıs zamirleri konusunu işleyeceğiz. Dem baş hevalno. Em ê vê beşê de li ser mijara cinavkên kesane yên xwerû bisekinin. Arkadaşlar, Kürtçemizde çok sayıda zamir çeşitleri vardır. Biz sırasıyla ileride onları da göreceğiz. Ama biz bu derste cinavkên kesane yên xweru üzerinde duracağız. Peki ne demek cinavkên kesane yên xweru? Şu demek arkadaşlar, sade şahıs zamirleri. Arkadaşlar, ben daha önce cinavkên kesane yên xweru yani sade şahıs zamirleri ile ilgili Kürtçe bir tane video yaptım. Eğer Kürtçe biliyorsanız linkini yukarıda sağ üst köşeye bıraktım. Bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Şimdi şu soruyu soralım. Cinavk kelimesi neyden türemiştir arkadaşlar? Cinavk kelimesi neyden türemiştir? Cinavk kelimesi ci yer demek ve nav isim kelimelerinden türemiştir arkadaşlar. Nav isim demek, ci yer demek. Sonuna k eki eklenerek, sonuna k eki arkadaşlar eklenerek, k harfi değil, k bir ektir aynı zamanda, elde edilmiştir. İsmin yerine geçen anlamına geliyor. Cinavk ismin yerine geçen anlamına geliyor. Arkadaşlar, cinavklar yani zamirler ne işe yarıyor diye soracak olursak, şahısların canlı ve cansız varlıkların yerine geçen sözcüklerdir aslında. Örneğin Dilşa pirtûkê dixwîne yani Dilşa kitap okuyor cümlesinde biz Dilşa ismini kullandık değil mi? Ama istersek ew pirtûkê dixwîne yani o kitap okuyor da diyebiliriz. İşte ew yani o sözcüğü cinavk olmuş oluyor. Başka bir örnek verecek olursak tu çi dikî? Sen ne yapıyorsun cümlesinde biz karşımızdaki kişinin ismini söylemeden tu cinavkını yani sen zamirini kullandık. Hevalno Kürtçe'de iki grup şahıs zamirleri vardır. Birinci gruptakiler bu videoda üzerinde duracağımız cinavkên kesane yên xwerûdur. İkinci grupta olanlar ise cinavkên kesane yên tewandî yani bükümlü şahıs zamirleridir. Arkadaşlar, burayı çok dikkatli bir şekilde dinleyelim lütfen. Gerçekten çok önemlidir. Anlamanızı umuyorum. Lütfen yanınıza da not alın. Gerçekten bu çok önemli bir bilgidir. Kürtçe'de isimler yalın ve bükümlü oldukları için yalın haldeki isimler için cinavkên kesane yên xweru kullanılır. Bükümlü isimlerin yerinde ise arkadaşlar cinavkên kesane yên tewandî kullanılır. Kürtçe'de isimler şimdiki zaman, bakın bu çok önemli. Kürtçe'de isimler Şimdiki zaman, dema niha, gelecek zaman, dema bê ve yakın gelecek zaman, dema bê ya nêzik özne durumunda oldukları için ya da onları özne olarak kullanırsak bükülmezler arkadaşlar. Bükülmezler. Ama bütün geçmiş zamanlarda özne durumunda iseler bükülürler. Başka bir deyişle söyleyelim. Şimdiki zaman dema niha, gelecek zaman dema bê ve yakın gelecek zaman dema bê ya nêzik zamanlarında özne yalın, nesne bükülür. Diğer bütün geçmiş zamanlarda ise arkadaşlar nesne yalın, özne bükülür. Dolayısıyla bu öznelerin yani isimlerin yerine geçen zamirler de duruma göre ya yalın olurlar ya da bükülürler. Şimdi bu zamirlerimize bakalım arkadaşlar. Cînavkên kesane yên xwerû, sade şahıs zamirleri. Bunlar 6 tanedir arkadaşlar. Ez, ben, tu, sen, ew, o, em, biz, hûn, siz, ew, onlar. Ez, tu, ew, em, hûn, ew. Arkadaşlar ez, tu, ew bu üçü tekil şahıslar için kullanılır. Em, hûn, ew ise bu üçü ise çoğul şahıslar için kullanılır. Peki diyebilirsiniz hocam burada da ev var, burada da ev var. Biz ikisini nasıl ayırt edeceğiz? Bunları arkadaşlar cümle içerisinde fiilin çekimine göre bir fiil eğer ın eki alıyorsa o çoğul demektir arkadaşlar. Bunu birazdan örneklerini vereceğiz. Burada ev dediğimiz zaman arkadaşlar ev yani o dediğimiz zaman burada cinsiyet yoktur arkadaşlar. Bu sade şahıs zamirlerinde cinsiyet yoktur. Ama bükümlü gruptaki zamirlerde, cinavklarda cinsiyet vardır. İleride arkadaşlar bu bükümlü zamirler için bir tane video yapacağız elbette. Çünkü bu çok önemli bir konudur. Şimdi örneklerimize bakalım. Lêker xwendin. Lêker ne demek arkadaşlar? Fiil demek. Xwendin okumak demek. Mînak örnek demek. Arkadaşlar bunu artık öğrendiniz. Bunu artık öğrendiniz. Bunu elimde geldiği kadar tekrar etmeyeceğim. Çünkü zaman kaybı. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ez dixwînim. Ben okuyorum. Tu dixwînî. Sen okuyorsun. Ew dixwîne. O okuyor. Em dixwînin. Biz okuyoruz. Hûn dixwînin. Siz okuyorsunuz. Ew dixwînin. Onlar okuyorlar. Arkadaşlar biz az önce ne dedik? Dedik ki Burada da ev var, burada da ev var. Bu ikisini nasıl birbirinden ayırt edeceğiz? Bakın arkadaşlar, bu üçüncü tekil şahıs. Ew dixwîne, e ekini almış. Bir de aşağıda ew dixwînin, ın ekini almış. In eki gördüğümüz zaman çoğul demektir arkadaşlar. Biz bu evi bu şekilde birbirinden ayırt ediyoruz. İngilizce'de de böyledir. You hem sen anlamına geliyor. Bir de siz anlamına geliyor. Kürtçe'de de ev bu her iki anlama da geliyor. Ama bir fark var arkadaşlar. Bunu nasıl birbirinden ayırt ediyoruz? Ne dedik? Fiilin çekimine göre fiil eğer ın eki almışsa bu ev çoğuldur. Ew dixwîne e eki almışsa bu tekildir arkadaşlar. Devam ediyoruz örneklerimize. Lêker pirsîn arkadaşlar. Pirsîn ne demek? Sormak demek. Mînak ez dipirsim, tu dipirsî, ew dipirse. Bakın ew dipirse. Burada yine e eki aldı. Bu tekil şahıs için kullanıldı. Em dipirsin, hûn dipirsin, ew dipirsin. Burada ew dipirsin arkadaşlar ın eki aldığı için burada anlıyoruz ki bu ew çoğul şahıslar için kullanılıyor. Devam ediyoruz. Lêker xwendin. Ez pirtûkê dixwînim. Tu pirtûkê dixwînî. Yani arkadaşlar ez pirtûkê dixwînim yani ben kitap okuyorum. Tu pirtûkê dixwînî, sen kitap okuyorsun. Ew pirtûkê dixwîne, em pirtûkê dixwînin, hûn pirtûkê dixwînin, ew pirtûkê dixwînin. Bu zamirleri arkadaşlar yani bir zahmet ezberleyin. Yani bu sırasına göre ez, tu, ew, em, hûn, ew. Burada arkadaşlar lêker bezîn var. Bezîn. Bezîn ne demek? Koşmak demek. Ez, ez dibezim, tu dibezî, ew dibeze, em dibezin, hûn dibezin, ew dibezin. Bakın arkadaşlar burada yine ew dibeze. Burada tekil şahıs, üçüncü tekil şahıs için kullandık. Ew dibezin burada çoğul için kullandık. Burada ın ekinden anlıyoruz. Devam ediyoruz. Burada meşin var arkadaşlar. Meşin. Meşin ne demek? Yürümek demek. Ez dimeşim, tu dimeşî, ew dimeşe, em dimeşin, hûn dimeşin, ew dimeşin. Arkadaşlar burada ew dimeşe, bunun yerine bir isim de kullanabiliriz. Mesela kim dimeşe, kê dimeşe, em dikarin çi bibêjin? Em dikarin bibêjin Solîn dimeşe, Reşad dimeşe, Dilan dimeşe, ne wisa Dilşad dimeşe. Em dikarin wisa jî bibêjin.
Burada çun var arkadaşlar. Çun, çun, çun demek gitmek anlamına geliyor. Çun. Ez diçim, tu diçî, ew diçe, em diçin, hûn diçin, ew diçin. Bakın burada arkadaşlar isimlerin yerine ne kullandık? Cinavk kullandık. Cinavk. Yani şöyle arkadaşlar, em diçin. Yani biz kendi adımızı söyleyeceğimize em bizim ismimizin yerine geçmiş sözcük olarak biz kullanıyoruz. Hûn mesela, hûn diçin. Hûn işte diyelim ki Baran, Zozan, Gülçin, Dilşa demiyoruz da hûn diçin. Devam ediyoruz. Lêker meşîn arkadaşlar yine bunu şöyle bir cümle kuralım. Ez di rê de dimeşim. Ben yolda yürüyorum. Tu di rê de dimeşî. Ew di rê de dimeşe. Değil mi? Az önce dedik dimeşim. Nereye dimeşim? Nereye gidiyorum? Em di rê de dimeşin. Hûn di rê de dimeşin. Ew di rê de dimeşin. Burada yine çûn fiili var arkadaşlar. Az önce ez diçim, tu diçî, ew diçe dedik. Diçim nereye gidiyorum? Ez diçim. Ez diçim ku? Ez diçim dibistanê. Tu diçî dibistanê. Ew diçe dibistanê. Em diçin dibistanê. Hûn diçin dibistanê. Ew diçin dibistanê. Burada dîtin fiili var arkadaşlar. Dîtin görmek demek. Ez te dibînim. Tu wî dibînî. Ew wê dibîne. Em we dibînin. Hûn me dibînin. Ew wan dibînin. Burada bu kırmızı olanlar arkadaşlar bu yalın haldeki zamirler. Ez, tu, ew, em, hûn, ew. Burada görüldüğü gibi arkadaşlar bunlar nedir? Bunlar özne durumundalar. Bu T, V, W, M, V, 1. Bunlar için de bir video yapacağız arkadaşlar. Bunlar da nesne durumdalar ve bükümlü zamirler arkadaşlar. İsimlerin yerine geçen bükümlü zamirlerdir. Bunlar için de bir tane video yapacağız. Birin götürmek demek arkadaşlar. Birin. Ez reşadî dibim. Tu solînê dibî. Ew ronasî dibe. Em zelalê dibin. Hûn deryayê dibin. Ew baranî dibin. Burada birçok isim kullandık arkadaşlar. Bakın az önce ne dedik? Şimdiki zaman, gelecek zaman ve yakın gelecek zaman. Dema niha, dema bê û dema bê ya nêzîk de biz ne dedik arkadaşlar?
Kirde xweru yani özne yalın olur. Bireser ne dedik? Bireser ne demek? Nesne demek. Bireser bükülür arkadaşlar. Bakın burada ez reşadi dibim. Reşadi burada bükülmüş. Tü soline dibi. Solin burada bükülmüş. Burada e ekini almış arkadaşlar. Bu kartaftır, ektir, büküm almıştır. Bu dişil cinsiyetini gösteren bir ektir arkadaşlar. Kartafat devangi büküm eki e'dir. Bu dişiller için e'dir. Bu ise arkadaşlar eriller için kartafat devangi yani büküm eki i'dir arkadaşlar. Ev ronasi dibe. Bakın ronas erkek olduğu için ve burada nesne olduğu için büküldü. İ ekini aldı. Bu şekilde ronas cinsiyetini de göstermiş oldu. Çünkü Kürtçe'de arkadaşlar cinsiyet vardır. İki tane cinsiyet vardır. Bir eriller, bir de dişiller. Ya da şöyle bir şey söyleyelim arkadaşlar. Kürtçe'de iki çeşit cinsiyet vardır. Bir, fizyolojik cinsiyet. Örneğin anne, baba, kardeş, hala, dayı, işte hayvanlarda değil mi? Bir erillik var, dişilik var. Bu doğal bir şeydir, var. Bir de dil bilgisinde kullandığımız kelimeler için kullandığımız cinsiyet vardır arkadaşlar. Kürtçe'de böyledir. Bir kelime ya erildir ya dişildir ya da nötrdür. Cümle içerisinde cinsiyeti ortaya çıkar. Örneğin ajokar dediğimizde ajokar cinsiyeti belli değil ama onu cümle içerisinde kullandığımızda cinsiyeti ortaya çıkıyor. Bununla ilgili ileride video yapacağız. Devam ediyoruz arkadaşlar. Lêker şandın, şandın göndermek demek. Te ez şandım, wî wê tu şandî, me ew şand, we em şandin, wan ew şandin. Bakın arkadaşlar burada geçmiş zamanda sade zamirler burada kullanılmış. Ama ne olarak kullanılmış arkadaşlar? Biz geçmiş zamanda sade zamirler geçişsiz fiillerde özne olurlar. Geçişli fiillerde ise her zaman nesne olurlar ve geçmiş zamanda nesne olarak kullanılırlar. Geçmiş zamanlarda geçişsiz fiillerde sadece özne olarak kullanılır. Örneğin az önce ne dedik? Ez diçin, tu diçî, ew diçe. Şimdiki zaman bir de ez çûm, tu çûyî, ew çû, em çûn, hûn çûn, ew çûn. Bu da geçmiş zamanda arkadaşlar. Ama burada çûn fiili yani gitmek fiili geçişsiz bir fiildir.
Onun için burada herhangi bir nesne yoktur. Hemen bu gerandın fiiline bakalım. Gerandın. Reşadi ez gerandım. Solinê tu gerandî. Zîlanê ew gerand. Ronasî em gerandin. Deryayê hûn gerandin. Serhedî ew gerandin. Bakın arkadaşlar burada Reşadi, Solin, Zilan, Ronas, Derya, Serhat burada ne durumdalar? Burada özne durumdalar. Geçmiş zamanlarda özneler bükülür, nesneler yalın halde kalır. Bakın nesne, buradaki nesneler ez, tu, ew, em, hûn, ew zamirleridir, cinavklarıdır. Başta videonun başında anlatırken bunu demek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bi xatirê we.